yüz binlik, yüz elli binlik ismini vermek istemiyorum kanallar. Akademisyenim ben. Bu tarz kanallar sadece boş konuşuyorlar. Hiçbir metinle bağlantısı yok söyledikleri sözlerin. Bir tane videosunu izledim. iki saatlik bir milyon iki yüz bin izlenmiş. Metinlerin hiçbirisiyle alakası yok söyledikleri şeylerin. Ama kullanılıyor. Gençleri etkiliyor. Genç Aristoteles'in metafiziğini okumuyor çünkü. Bu genç Platon diyaloglarını okumuyor. Thales'in metinlerini, fragmanlarını okumuyor. E o zaman bu adamın söylediğini gerçek sanıyor. Adamlar nasıl seni tanımlıyorlarsa senin de Batı'yı tanımlaman gerekiyor. Oksidentalizm yapmamız lazım. Bizim de onları tanımlamamız lazım. Kendi kimliğimiz belli olsun. Onların bize giydirdiği elbiseleri giyiyoruz sürekli. Sizin evinizdeki çocuklar muhtemelen Reddit'teler. Haberiniz yok. Liseye gidiyorsa çocuğunuz bunlardan kesinlikle haberdar ve sizin haberiniz yok. Birçok öğretmenden bana mesaj geldi. Lise öğretmeninden, lisedeki çocukların çoğu böyle. Biz sorularına cevap yetiştiremiyoruz. Teneffüste her yerde soru soruyorlar ve bunlar hep klasik sorular ve bunlara Müslümanlar önem vermiyorken neyin çalışmasını yapıyorlar? Evinizdeki lise talebesinden, evinizdeki üniversite talebesinden daha önemli neyiniz var? <laughs> Yani adam sana vuruyor, sen o tarafa dönüp bakmıyorsun. Bu tarafa dönmüşsün, Müslümanla kapışıyorsun. Video çeken adam diyor ki ya boş boş iş bunlar işte.
Tonight, Gotham's relying on one man to save us all.
Bulandırıyorsunuz. İslam'ı yaşıyor musunuz falan. Sen niye yaşıyor musun İslam'ı? Ben yaşıyorum İslam'ı işte, kavga ediyorum bunun için.